Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, 144. Rüyamız, videomuz da doğru çıktı. Duymayanlara duyurun arkadaşlar ve şahitliğinizi yapın. Ve şurada biz bunu niye istiyoruz? Çünkü bizi yalancılıkla suçlayan kişiler de oluyor arada. Öyle kendini bilmez veya bu konularda rüya ilmini kapatmak isteyen, batın alemi görmek istemeyenler vardır. Sadece maddede kalmış bazı kişiler vardır. Bunlara da aslında ispat yoluna gitmemiz gerekiyor. Yani tabii siz inanıyorsunuz. Biliyoruz yani siz görüyorsunuz. Tabii görmeyenler için söylüyoruz. Yani bilmeyenler için şahitliğinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Evet şahidiz, gördük diye yazarsanız bu da tarihe geçen bir video olsun. Videolarda yorumunuz da görünsün en azından. O da önemli bir meseledir. Şimdi 27 Ekim'e kadar sıkıntılı bazı durumlar olacak dünyada dedim ama 27 Ekim'e kadar ve Meksika Otis'te on binlerce insanın evsiz kalması enteresan oldu. Aynı güne denk gelmesi, ayın 27'sinden gelmesi. Şahitliğinizi yapıyorsunuz zaten. Ve 2 gün önce anlattığım Tarık Yıldızı geliyor ve dünyada deprem olacak veya sel olacak demiştim ve evet o deprem de dün oldu. Dünyanın iki yerinde, birinde Şili'ydi 6.6 ve 6.5 de başka bir yerde oldu. Şimdi Tarık Yıldızı'nın etkisi geçti mi? Bana göre geçmedi. Aldığım bilgilere göre geçmedi. Halen devam edebilir. Dünyada olabilir, Türkiye'de olabilir ama buna dikkat etmemiz nasıl gerekiyorsa edelim. En azından uyurken başucumuza birkaç eşya alabilirsiniz yani. Bu unutulmamalıdır. En azından bir tedbir amacıyla. Yani tedbir iyidir arkadaşlar. Tedbir iyi olmasa da orada kalsın poşetler, torbalar, çantalar yani. Hiçbir şey olmaz. Ne olur ne olmaz. Bunu yapabiliriz. Zaman arkadaşlar, zaman hızlı bir şekilde akar ve gider. Bu gidişler öyle gidişler. Zamanlar bu şekilde akar gider arkadaşlar ama şimdi bazen anlamadığımız olaylar olabilir.
Yani yapacağımız şeylerden bir tanesi hazırlık ve kendimizi elimizden geldiği kadar güvende tutmamız. Sağlık açısından da arkadaşlar et yemenizi tavsiye ediyorum. Bu da önemli olacak. Ruhsal yolculuk için kıymetli olacak arkadaşlar. Bu videoyu elinizden geldiği kadar paylaşabilirsiniz. Bu videonun paylaşılması gerekiyor arkadaşlar. Artık insanoğlu sadece maddeden ibaret olmadığını, sadece bir bedenden ibaret olmadığını öğrenmelidir. Bir ruh vardır. Bilim ruhu kanıtlayamasa da, bilim her şeyi de kanıtlamak zorunda da değildir. Yani yapamaz da yani. Bilim bir yerden sonra tıkanır yani. Bilim gün gelir kendi kendini çürütür. Onun için arkadaşlar bu ruhsal meseleler, manevi meseleler, inanç meselesidir. İnsanlar diyebilir ki ben öleceğim, toprak olup gideceğim yani. Ne ceza vardır ne de mükafat vardır diyebilir. Onların tercihidir bu. Ama biz öyle değiliz. Biz ruhumuzun var olduğunu biliyoruz. Rüyaların gerçek olduğunu, bazı rüyaların gerçek olduğunu, bazılarının değil. Yani her insanın da aynı değil. Bu rüyaların bize haber getirdiğini, insanlar diyorlar ki ya bunlar kafayı mı yemişler? Yani rüyalar nasıl olur da doğru çıkar? İnanmıyorlar çünkü maddeden ibaret zannediyorlar her şeyi. Ama siz buna şahit oluyorsunuz. Yani bu gerçekten bu bir ilimdir. Her zaman size söylüyorum bunu. Bu bir ilimdir yani. Bunu ister inanırlar, ister inanmazlar. İster laf atarlar, isterse zıplarlar. Bize dert değil. Biz kendi işimize bakacağız. Biz inatçı olacağız. Bugüne kadar gördünüz. Yapılmayan hakaretler, yapılmayan pislikler kalmadı. Ama biz yolumuzdan dönmedik. Demek ki ilim böyle bir şeydir. İlime sevdalı olmak böyle bir şeydir. Hakka sevdalı olmak da böyle bir şeydir. Bugüne kadar sizin verdiğiniz destekler ve bize verdiğiniz değer tabii ki bizi buraya kadar getirmiştir arkadaşlar. Bu da sizin o güzel yüreğinizle alakalı bir şeydir. Hani bu sizin verdiğiniz değer, hani inanıyorum ki Allah katından da bir o kadar siz değer göreceksiniz. Çünkü Allah'ın rüya ilmi dediğimiz ilim kaybedilmişti. Gidin suya anlatın, anlatmayın rüyanızı. Rüyanızı anlatırsanız bilmiyorum ne olur. Şimdi yeni bir sistem çıkarmışlar arkadaşlar. Bu da korkunç bir sistem. Rüyanızı topluyorlar. Sadaka mı topluyorlar? Rüyanızı topluyorlar. Rüyalarınızdan bilgiler alıyorlar. Yani sizin rüyalarınızdan bilgi alıyorlar. Ya arkadaş adamlar zaten her şeyi alıyor. Adamların teknolojisi, adamların her şeyi alıyor zaten. Senin rüyaları ne yapacak?
İnsanları sırf bu rüya ilminden uzaklaştırma politikalarıdır. Bu derin bir akımdır yani. Bu tehlikeli bir akımdır. Şimdi şöyle bir şey çıktı. Rüyanızı anlatmayın. Eskiden derdiler ki rüyanızı suya anlatın. Şimdi de diyorlar ki anlatmayın. Bu rüyalar başkaları tarafından kullanılır. De banka kredi kartı mı bu? Banka kartı mı? Neyi kullanılacak? Zaten inanmıyorlar ki rüyalara. Neyi kullanacak? Keşke kullansalar. Keşke kullansalar da bir hayırlı işe yarasa. Depremleri engellense. Ya da farklı farklı meseleler anlayıp da zaten rüyalardan anlamazlar ki toplasınlar. Rüya ilmini herkese vermez Allah. Hani kitaplardan öğreneceğiniz rüya tabirleri tabir değil yani. Şimdi adam diyor ki inek gördünüzse berekettir. Tamam. Ama ineği nerede gördün? Tarlada mı gördün? Saman yerken mi gördün? Ot yerken mi gördün? Vadide mi gördün? Suda mı gördün? Bulutların üzerinde mi gördün? Dağda mı gördün? Hepsinin manası farklıdır. Bunun bir ilmi vardır. Allah onu öğretir. İnsanlara öğretir. O insanlar da bu ilmi yapar. Onlar her şeyi basitleştirdiler. Basitleştirilen bir ilim haline getirdiler. Onun için arkadaşlar siz yapacağınız şeylerden bir tanesi bu ilme saygı duymak. Hani bu ilme saygı duymak ve bu ilmin güçlü bir ilim olduğunu, Allah'ın ilmi olduğunu, sadece insanın maddeyle alakası olmadığını, sadece madde olmadığını bilmeniz gerekir. Anlamanız gerekir. İdrak etmeniz gerekir. Bu sizin için önemlidir arkadaşlar. Aşırı derecede önemlidir arkadaşlar. Kıymetlidir. Bunu bilin. Bu bir ilimdir. İlim insanlara verilir. Tabi bunlar işte şunu yapmayın, bunu yapmayın, et yemeyin, ondan uzak durun, bundan uzak durun, şundan uzak durun, gelişirsiniz diyorlar. Ama Kur'an'da et yiyin diyor yani. Et yiyebilirsiniz, helaldir diyor. Onun için arkadaşlar her şeye inanmamanızı istiyorum. Sadece Allah'a inanın ve Allah'ın getirdiği dine inanın arkadaşlar. Ve rüyaların hak olduğunu, herkeste o ilimin olmadığı açıktır. Onun için bilenlere de saygı duymanız da gerekir. Ve şahitliğinizi yaparak aslında videoda yorumlarda belirtebilirsiniz. Şahitliğinizi yaparak ve bu tarihe geçen bir videomuz olsun. Sizin şahitliğiniz önemlidir. 144 tane rüyamızın doğru çıktığına şahit oldunuz. Bu bizim için kıymetlidir ki siz de bizim kanalımızdasınız. Yani şöyle bir şey var. Herkes ruhuna göre bir kanaldadır. Ruhuna göre.
Ruhunda kaos varsa kaosta, savaştaysa savaşta, barıştaysa barıştadır. Biz barıştayız. Biz insanlığın ölümlerinden üzülürüz. Biz hayvanların hakkından yanayız. Biz kadınların hakları yanındayız. Biz insanları seviyoruz. Biz Allah'ın dinini sevgiyle yayılabileceğini düşünüyoruz. Savaşla değil. Biz böyleyiz. Biz böyle düşünüyoruz. Herkes bu şekilde düşünürse zaten dünyada savaşın hiçbir anlamı kalmaz. Onun için arkadaşlar bunu yaymaya çalışıyoruz. Siz de elinizden gelen desteği yapıyorsunuz. Beğenilerinizi atıyorsunuz ve katılan kardeşlerimiz vardır. Üyelik yapan. Üyelik de önemli bir mesele vardır ki bazı önemli konulara giriyoruz ki yani bunu bilin, yani kıymetlidir arkadaşlar. Oraya gelmeniz lazım. Elinizi çabuk tutun. Gelin oraya katılın. Oradaki canlı yayınlara katılın. Orada beni yine izleyeceksiniz. İsterseniz canlı yayınlarda yorum yazarsınız, isterseniz yazmazsınız. Ama takip edersiniz yani ne oluyor, bu bilim nedir, bu ilim nedir anlarsınız yani. Ama yanlış insanlara denk gelmeyin. Yanlış insanlara denk gelirseniz hani sizi çok yanlış yönlendirme ihtimalleri vardır. Kıymetlidir bu. Yani kıymetli olan kıymetli insanların yanında olmaktır. Yani bu bilgi kıymetlidir. İnsanları iyi seçin yani. İyi seçin ve ilmi iyi seçin. İlim şöyle bir şeydir. Er meydanında belli olur. İlim meydanda belli olur. Ben ilimliyim demekle ilimli olunmaz. Ben çok bilgiliyim demekle diplomalar alarak bu olmaz yani. Bilgi bir şey söylersin. Ayın 27'si dersin. 27'sinde olay olur. Tarık yıldızı geldi deprem. Evet. Ve halen devam edeceğini söylüyorum. Bakın. Ve Kız Kulesi meselesi olsun. Mavi göktaşının gelmesi, yeşil yıldızın gelmesi, üç ülkede deprem olması, Kenya'daki olay ve Orta Doğu'daki savaşlar ve Rusya ve Ukrayna savaşı ve bunun gibi çok önemli özel mesajlar verilmiştir. Ve bunları hepsini size hesaplayamam yani 144 tane oldu. Onun için buna tek tek gidiyor. Mesela bir tane daha doğru çıkarsa 145 diyeceğim. Bu şekilde gidiyor. Evet arkadaşlar. Katıla üye olun ve kanala destek olun ve bu videomuzu paylaşın arkadaş çevrenizde ve bu önemlidir arkadaşlar. Bunlar rüyalarından korkmasınlar. Rüyalarını anlatsınlar. Ama şöyle bir rüya vardır. Mesela diyelim ki sen çok manevi bir rüya gördün. Peygamberleri gördün. Peygamberler sana hediye verdiler ya da senin gelişimin için önemli olan bir rüyanı mesela biliyorsun ki kardeşin seni kıskanıyor ya da akraban seni kıskanıyor, kıskanacak, sana zarar verecek gibisinden bir şey olursa anlatmasan daha iyidir. Böyle bir şey var. Yakup peygamber Yusuf oğluna diyor ya, Hazreti Yusuf'a rüyanı kardeşlerine anlatma.
Aslında oradaki mesele şu. Aslında işte sayısal olarak kardeşlerinin gördüğü yıldızlar sayısınca olduğu için ve ay ve güneşi de kendi anne ve babası olduğunu anladığı için Yakup Peygamber çocukların da anlayacağını anladı. Ona belki bir zarar verirler. Nasıl olur da biz onun abisiyiz, biz ona boyun mu eğeceğiz gibisinden. Yakup Peygamber anlamıştı ve onu kapatmak için. Böyle bazı rüyalar olursa mesela aile içinde gördüğünüz rüyaları anlatmayın aile bireylerine. Mesela gördünüz senin kardeşin sana elini öpüyor, sana yardım ediyor. Onu kardeşine anlatma işte. Onu kardeşine anlatırsan diyecek ki acaba bu ne yapmak istiyor, ne demek istiyor? Yanlış anlayabilir, zarar verebilir. Bu şekilde görüyorlar. Ama normalde manevi anlamda rüya görmüşsün, bulutları görmüşsün, ineği görmüşsün, onu gördüm, bunu gördüm. Bunlar önemli değil yani. Bunu anlatabilirsiniz yani. Rüyayı anlatacaksın ki önündeki belayı bilesin, kazayı, kuraklığı bilesin, bolluğu bilesin ki önünde bir kaza var mı, bela var mı, ne yapılabilir, önlem alınabilir mi? Şimdi Yusuf Peygamber'in tabiri olmasaydı Mısır tarafındaki yiyecekler meselesi bitecekti, yiyecekleri ve büyük bir kıtlık olacaktı. Anlatmasaydı olur muydu? Bazı rüyalar anlatılmalıdır, bazıları anlatılmamalıdır. Bu da akıl işidir arkadaşlar. Saygılar ve sevgiler diliyorum hepinize. Sevgi içinde kalın arkadaşlar. Sevgi önemlidir. Sevgi çok kıymetlidir. Bunu zamanla anlayacaksınız.